Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber çarka yeni gelen arabayı kontrol edeceğiz. Nasıl bir araba olduğunu inan ben de merak ettiğim gibi bunu alacağız, modifiyesini yapacağız. Nasıl bir şey olduğunu hemen hep beraber göreceğiz. Öncelikle şöyle bir gidelim arkadaşlar. Hangi arabamız varmış hemen şöyle bir bakalım, göz atalım. Evet, görüyorsunuz Rolls arabamız var ve bu araba mafya arabası gibi. Bu araba çok güzel bir araba. Hemen bu arabanın üstü açılıyor galiba. Galiba çok güzel de modifiyesi yapılıyor, örnek veriyorum. Hemen bunun modifiyesi ne kadar yapılabilir? Artı bunun modifiyesi ne kadar var? Hepsine bakacağız arkadaşlar. Bu arabayı zaten çarkta sınırlı şekilde nasıl çıkartılır videosunu zaten koymuştuk arkadaşlar. Oradan izleyip bu arabayı sınırsız şekilde çarkta çevirip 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 ve bir daha çevirip bu arabayı 10 kere belki 5 kere çıkartma ihtimaliniz var arkadaşlar. Öncelikle şöyle şu kısma girelim. Hangi arabamızmış hemen ona bir göz atalım. Böyle aşağı inelim yavaşça. Yavaş derken çok hızlı da inebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir yerde olması gerekiyordu bu arabanın. Evet, gördüğünüz gibi arabamız burada. İşte Windsor Drop'muş. Tam olarak İngilizcem olmadığı için özür dilerim. Okunduğu gibi okudum. Şimdi arkadaşlar görüyorsun fiyatı 9000. Arabanın rengi değişiyor ve arabanın üstü açılıyormuş. Arabanın için koltukları deriymiş arkadaşlar. Ve bu arabayı satın alacağız ve arabayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olduğunu. Bana çarktan çıkmıyor. Yani ben sınırsız şekilde çeviremiyorum arkadaşlar. Çünkü sizin için video çıkarmam gerekiyor. Yoksa geç kalıyoruz. O yüzden ben daha önceden çıkartmıştım. Nasıl çıkartılır videosunu da çektim. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle hemen hızlı bir şekilde arabamıza gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hafta bu perşembe günü bu arabamız var. Bu arabayı nasıl çıkartabilirsiniz videosunu zaten öteki videoda izleyebilirsiniz ve bu arabayı çıkarttıktan sonra nasıl bir modifiye yapabiliriz hemen onu bir bakacağız. Ben de çok merak ediyorum modifiyesi nasıl bir şey. Hemen şöyle bir girelim bakalım arabamıza içine bakalım. Şimdi öncelikle bir binelim. Evet, arabamızın içine bindik arkadaşlar. Önce üstünü bir açalım. Nasıl bir üstü açılıyormuş hemen şeklini şemalini görelim. Evet, görüyorsunuz şeklini şemalini. Şimdi üstü açılıyor. Görüyorsunuz hemen koltuğun içine yavaşça giriyor. Girdi ve çak diye kapandı gördüğünüz gibi. Şimdi arabamız öncelikle çok pis kayıyor, onu görüyoruz. Şöyle bir gidelim. Evet, arabamızın şurada en yakın yerde modifiye kısmına gidelim bakalım, orada bir modifiye yapalım. Nasıl bir şey olacağını merak ediyorum. Burada araba jet gibi abi, çok hızlı. Araba hızlı gidiyor. Araba hızlı olmasından yana yani şöyle bir bakalım. Araba güzel. Evet, araba güzel ama araba çok pis kayıyor <laughs> ve karşına direkt bak. Benim yolum benim, senin değil yeğenim. Akıllı ol. Bakalım şöyle bir gidelim. Evet. Modifiye yeri buradaymış. Görüyorsunuz bayağı mükemmel bir şekilde. Hiç kasmıyor PC'm bu arada arkadaşlar. İşlemcim yüksek olduğu için sanırım o yüzden kasmıyor, bilmiyorum. Ama drop yok, hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Bir iki arkadaşımızın PC kasıyor falan filan. Yani işlemci çok yüksek arkadaşlar. PC'nin kasması imkansız, sıfır yani, sıfır. Sıfır kasma, o kadar yani kasma yok. Ben gayet hoş gidiyorum yani. Gayet de sıkıntısız bir şekilde gidiyorum. Ha UBS yapıyorsa UBS'den bilmiyorum ama bende kasma yok arkadaşlar. Yok denilebilecek yok yani. Örnek veriyorum. Hemen şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şuradan modifiye kısmına geldik. Ay, Vurduk arabayı. Bir şey oldu öyle. Şöyle bir kaydıralım. Arabanın üstünü bir kapatalım. Orada modifiye yaptığımız zaman arabanın üstünü bir görmemiz gerekiyor. Çok bastığın zaman H tuşuna, H tuşu arkadaşlar. Hakan'ın H'si, bilginiz olsun. O yüzden abi üstü nasıl açılıyor falan filan deyince böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Hatay'ın da H'si diyebilirsiniz. Hakan'ın H'si de diyelim. Bir içeriye girelim. Evet, içeriye giriyoruz, modifiyemizi yapacağız. Nasıl bir modifiye olduğunu ben de çok merak ediyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Büyük ihtimalle fazla bir modifiyesi yok diyelim. Armor'u ekledik. Ondan sonra brakesini ekledik. Brakesini de ekledik. Enginesini ekleyelim. Bakalım enginesini de ekledik. Bunu da ekleyeceğiz. Bir dakika, buradan değil. Şuradan da ekleyebilirsiniz ama bu kornalarmış. Bunları eklemeyin arkadaşlar. Gerek yok bence. Bunu şöyle ekleyebilirsiniz. Şöyle bir göz atalım arabamıza yavaş yavaş. Renklendirelim. Evet, bunu bir renklendirelim abi. Metal kısmından bir renklendirelim mi? Bir bakalım. Carbon black güzel mi gider? Evet, carbon black güzel gider diye düşünüyorum. Bu karbon yapalım arkadaşlar. Mat renginden karbon yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şuradan bir bakalım. Ve şuradan da bir karbonu alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız oldu diyebiliriz. Şimdi bir kısımda roof diyor. Yani üst tarafı da değiştirebiliyorsunuz, görüyorsunuz. Üst tarafını istediğiniz şekil yapabilirsiniz ama üst tarafını siyah yaptığımız zaman bir anlamı kalmaz. Bence şunun üst tarafını beyaz da yapabiliriz galiba, bilmiyorum. Ama şöyle bir göz atalım, nasıl bir şey yapabiliriz gibisinden. Yani bir göz atalım arkadaşlar ona. Dediğim gibi buna beyaz daha mı iyi gitti? Beyaz daha iyi gitti gibi mi? Yok yok, beyaz iyi gitmedi. Bence siyah olsun, yapacak bir şey yok. Yani siyah siyah gider. Başka bir renk gitmez herhalde arkadaşlar. Yani göremedim doğru düzgün bir renk. Bir bakalım buradan daha neler varmış. Hemen şöyle indirdik arkadaşlar. Böyle aşağı doğru iniyoruz bakalım. Bunlar neymiş bakalım. Bunlar da işe yaramıyor. Turbosunu ekledik, turbosunu da ekledik. Dediğim gibi fazla bir modifiye beklemiyordum gerçekten. Hiçbir modifiye de yok mu? Sadece hızını falan ekledik. Başka bir modifiye göremedim arkadaşlar. Öyle diyebilirim size. Şöyle bir bakalım. Bu offroad aracı, bu sport aracı. Sporta bir bakalım. Sporttaki şu jantlar güzelmiş. O jantları aldık. Geri geldik. Şöyle şuna bir baktık. Bunu da aldık. Şimdi aşağı doğru geliyoruz. Bunu da hemen aldık mı? Oh mis. Bunu da alalım. Böyle de bir siyah boyayalım. Siyah boyadık. Geri geri çıkalım. Şimdi Windows camları, yani camları bir karartalım. Camları da kararttık. Çok güzel bir aracımız oldu. Görüyorsunuz şöyle kenardan sağdan soldan bakıyoruz. Aracımız gerçekten güzel oldu. Mükemmel bir araba oldu. Gerçekten Royce arabamız çok güzel. Yani bir çıkartalım bari, güzel mi değil mi onu bir sürelim, sürüşüne bir bakalım. Görüyorsunuz alt taraftan ışıkları yanıyor. Bayağı güzelmiş. Öteki altından niye ışıklarını yakmadım? Gereksiz duyduğum için bu arabalarda bayağı gereksiz. Çünkü bu araba spor araba. Bir yarış arabasına benzemiyor.
Bayağı güzel kaydırıyorsun. Bebeğim benim. Hemen senin bir içine bir bakalım. Arkadaşlar içini görüyorsunuz. Bayağı güzel bir tasarlanmış ama içi 5 para etmiyor. <laughs> Ay, ay, ay. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet şöyle arabamıza inelim bir bakalım kapıları falan filan hepsi nasıl açılıyor. Yandan açılan kapıları da vardı. Tam olarak hangi arabaydı? Buna benziyordu ya o da. Yanlış hatırlamıyorsam öteki taraflarından açılıyordu bu arabanın. Şöyle bir bakalım kapıların hangisi? Bu. Evet. Evet görüyorsunuz her türlü her şey açılıyor. Evet şöyle bir bakalım. Bir bakalım. Evet görüyorsunuz, gördüğünüz gibi motoru güzel. Güzel güzel güçlü bir motoru varmış. Motoru güzel. Evet görüyorsunuz şöyle böyle içine bir bakalım. O oradaki sopa gibi olan ne öyle? Bu ne öyle ya? Çözemedim. Onu bilen arkadaşlar yoruma yazsın. O nedir ya oradaki sopa gibi? Ana bagajı da çok küçükmüş ya. Bagajına hiçbir şey konulmaz bunun. Çok küçük, çok ufak. Baksanıza arkadaşlar. Bagajı neden ufak? Çünkü bu üstündeki katlanıyor ya, içine giriyor. O yüzden arka kısmına girdiği için yani normalden bagajı ufak olur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir servis kısmına gelelim. Servis kısmına geldikten sonra şunu ne diyelim bir kapatalım. Ve şimdi arabamıza bir binelim. Arabamız nasıl bir şey olduğunu veya nasıl kaydıracağımızı hemen üstünü bir açalım öncelikle. Şöyle. Ve görüyorsunuz yere doğru kayıyor şu anda. Hop süper. Evet üstte kapandı. Çok güzel. Hemen şuradan bir sürelim. Oo! Araba muhteşem bu arada ya. Baya güzel oldu bence arabamız. Hemen şu arabamıza bir gaz basalım, bir fren basalım. Bir bakalım nasıl bir arabaymış. Hızlı mı değil mi? Buradan görebileceğiz şimdi. Şöyle bir yavaş yavaş gidelim. Oy oy oy. Çarptık gerçekten. Şimdi hıp hızlı gideceğiz abi. Araba değer mi değmez mi çıkarmaya onu size söyleyeceğim. Hemen değer mi değmez mi bir bakalım. Bence değmez abi ya. Bu araba yavaş, yok değmez bence de. Araba bence çıkarmaya değmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanıyorum şu anda. Çok yavaş bir araba diyebiliriz. Burada neresiymiş? Buraya girmemize gerek yok. Şimdi arabamıza geri gidelim. Buraya girmemize gerek yok. Sadece arabamızın hızını deniyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu araba yavaş olduğunu söyleyebilirim. İşinizi görmez yani. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızı deniyoruz ama bu arabamız bir işimize yaramayacağını söyleyebilirim ve bu arabayı satın almayın veya çarktan çıkarmayın diyemiyorum. Kendiniz bilirsiniz. Yani bu araba sadece yani mafyalık ağır abilerin arabaları diyebiliriz, oyundaki ağır abilerin. Dediğim gibi onlar sürebilir ama hızı bayağı iyi değil diyebilirim. Çünkü çok kolay da dönmüyor bakın. Kaydıra kaydıra dönüyor. Yani çok kolay da bir dönen bir araba değil arkadaşlar. Ancak kaydıra kaydıra dönüyor bakın. Ve kaydıra kaydıra dönmesi bir yere çarpmanız an meselesi yani, öyle diyebilirim. Ama şöyle bir girelim. Böyle girdikten sonra yavaş yavaş böyle de gidelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Videomuzu izlediyseniz like atmayı, abone olmayı, ücretsiz bir şekilde destek çıkmayı bize unutmayın. Eğer bize destek çıkmak istiyorsanız öncelikle yorum atın, sonra like atın, ondan sonra videomuzu paylaşmayı veya abone olmayı unutmayın. Discord'umuza gelirseniz çok sevinirim. İlerleyen zamanda PS'den de oynayacağız. Öyle bir karar verdik. Umarım destek çıkarsınız arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.